Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tarlamızın içerisindeki asmamızın yanındayız. Asma budama zamanı geldi. Asmamızın budama işlemini yapacağız. Günlerden bugün Ocak ayının on altısı pazar günü olmasına rağmen asmamızda bulunan üzümler var. Şöyle sizlere üzümleri göstereyim. Bu asmamızda hangi cins, hangi tür üzümlerimiz var diyecek olursanız, bizim buralarda ismi Victoria olarak bilinen üzümümüz var. İlkeren olarak söylemiş olduğumuz üzüm var. Biricik olarak adlandırmış olduğumuz üzüm var. Bir de Prima olarak adlandırmış olduğumuz asmamızın içerisinde üzümler var. Biz burada kendimiz bunu ticari bir amaçla değil de kendi yiyecek olduğumuz üzümü yaptığımız için bu şekilde her cinsten olacak şekilde ayrı ayrı asmamızı yaptık. Şimdi sıra geldi asmamızı budamaya. Asmayı nasıl buduyoruz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Nasıl kalem bırakacağız? Nerede göz bırakacağız? Nerede sigorta bırakacağız? Şimdi bunların anlatımını sağlayacağız. Şurada ismini cismini bilmediğim bir tane de üzümümüz var. Görmüş olduğunuz gibi Ocak ayının on altısı olmasına rağmen hala üzümler sapsağlam duruyor dostlarım. Şimdi burada asmamızın yanındayız. Genel itibariyle bu asmalar yüzde doksan aynı yol ve yöntemle budanıyor zaten. Nasıl bıraktığımızın, ne yaptığımızın ufak tefek ince detayları var. Bunları sizlere anlatacağız. Şimdi gelin hep birlikte budama işlemine başlıyoruz. Şimdi dostlarım, ilk defa asma görenler veya ilk defa asma budayacak olanlar için sıfırdan giriş yapacağız. Yani hayatında ilk defa asmanın başına geçip eline makas alan adam bu anlatımımızı yaptıktan sonra bu işi yapacak şekilde anlatıyoruz şimdi sizlere. Şimdi birincisi, bizim bağ çubuğunda, yani şurada görüyor musunuz? Göz nedir? Göz, bakın şurada görüyor musunuz? Şu birinci gözümüz çubuktaki. Şurası ikinci gözümüz. Biz bunları göz olarak adlandırıyoruz. Yani bunlar zaten kendini çubukta belli ediyor. Şimdi bu göz ne işe yarıyor? Nasıl olacak? Biz burada bu kesim işlemini yaptıktan sonra bu gözden fışkırma meydana gelecek. Çıkacak oradaki dallarımız uzayacak ve üzüm meydana gelecek. Buradaki bu gözü bırakma amacımız bu. Peki kaç gözden keseceğiz? Yani her dalımızı kesecek olduğumuz göz sayısı var. Minimum iki göz bırakacak şekilde kesiyoruz. Burada üç gözde bırakabilirsiniz. Veyahut da deseniz ki biz üç göz değil de dört göz, beş göz bırakacağım deseniz olur mu? Onda da o şekilde bırakabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama bu sefer çok fazla tonaj olur, çok fazla meyve olur başında ve istediğiniz kaliteyi, istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. O yüzden bu işin ideali o anki duruma göre iki göz veya üç göz olacak şekilde kendinizin ayarlaması gerekiyor. Şimdi budama işlemini yapıyoruz. Şimdi sizlere uzun bırakmış olduğum bir tane dalımı göstermek istiyorum. Bakın bunu çok uzun bıraktık. Niçin? Bu dalımız güçlü dal, görüyor musunuz? Gayet kalın. Sadece bu asmada geçerli. Asmada bu şekilde nadir böyle güçlü olan dallarda, kuvvetli olan, kalın olan dallarda, burada güçten kasıt kalın olan dallarda bu şekilde uzun bırakabilirsiniz. Görüyor musunuz gerisinin geldiği yeri? Gayet uzun bir şekilde bırakabiliyoruz. Yani güçlü olan dallarda üç tane dört tane totalde asmanızın büyüklüğüne göre bu değişebilir. Bu şekilde uzun dal bırakabilirsiniz. Ama bu şekilde güçlü olmayan zayıf dallarımızı ikinci gözün olduğu yerden veyahut da duruma göre üçüncü gözün olduğu yerden, buna sizin kendinizin karar vermesi gerekiyor. Oradan kesme işlemini yapıyoruz.
Evet dostlar, şimdi bir tane örnek gösteriyorum size. Bakın şu birinci göz, ikinci göz, makasın olduğu yer üçüncü göz. Üçüncü gözden kesiyoruz. Üçüncü gözden kestik. Şimdi yandaki dalına geçiyoruz. Şimdi şuradaki dalımızı görüyorsunuz. Biz şurada üç gözüncü, üçüncü gözden kestik. Yan taraftaki dalı sıfırdan kestik. Niçin? Birbirine çok yakındı. O yüzden bir tane olması gerekiyordu. Diğerini sıfır aldık. Diğerinde üç göz bıraktık. Bu şekilde birbirine yakın olan dalları bir tanesini üç göz bırakıyoruz veya iki göz bırakıyoruz. Yanındakini sıfır olacak şekilde kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu çubuğumuz zayıf bir çubuk. O yüzden bundan iki göz bırakıyoruz. Kuvvetli olan çubuktan üç göz, zayıf olan çubuktan iki göz bırakacak şekilde kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi burada iki göz bırakmış olduğumuz dalın altında geçen seneden kuruyup kalmış olan dalımız var. Onu da sıfır olacak şekilde alıyoruz. Bu şekilde sıfırlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi dostlarım bu asmada bazen dallarımız yan yana geliyor. Bu şekilde yan yana geldiği zaman ne yapacağız? Bakın şöyle göstereyim sizlere. Şurada üç tane dalımız var, görüyor musunuz? Bunların hepsi yan yana. Bu üç tanenin ikisini iptal edeceğiz. Bir tanesi kalacak. Peki hangisi kalacak? Bunu nasıl seçeceğiz? En güçlü olan, yani en kalın olan dal kalacak. Onu da ikinci gözden alıyoruz. İkinci gözden kestik. Şimdi yukarıda aynı şekilde devam ediyoruz kesme işlemlerine. İkinci gözden dalın kuvvetli olan dalı üçüncü gözden bırakabiliyoruz. Zayıf olanları ikinci gözden kesiyoruz. Yan yana bitişik olan dallardan bir tanesi kalacak. İki tanesini sıfır olacak şekilde alıyoruz. Bakın şurada, şurada sizlere söylemiştim. Çok kalın olan, kuvvetli olan dalımızı daha uzun bırakıyoruz demiştim. Bu dalımızı beşinci gözden bıraktık. Bu şekilde kuvvetli olan dallarımızı beşinci gözden bırakıyoruz. Şimdi bu kesmiş olduğumuz dalların üstünde böyle çıkıntılar, böyle eskiden kalma uzun uzun, şöyle göstereyim sizlere. Bakın şunlar kalıyor. Bunlar olmayacak. Bunları temizleyeceğiz. Eğer ki bunlar gözün gerisinde kaldıysa, biz burada kesme işlemini yaptıysak bunları bırakmayacağız. Bunları da temizleyeceğiz. Evet bakın şuradan bir örnek verelim şimdi. bir, iki, üç, dördüncü gözden kesme işlemini gerçekleştirdik burada. Şu dalımız gayet kalındı. Bu dalımız da bir, iki, üç, dördüncü gözden de bu dalımızı kestik. Bakın şöyle kesmiş olduğumuz dalların uzunluğunu görün. Uzun olan dallar kuvvetli olan dallar. İkinci gözden, üçüncü gözden kesmiş olduğumuz dallar ise zayıf olan dallar. Asmayı bu şekilde budayacağız. yüzde doksan dokuz tüm asmaların bu şekilde budanması gerekiyor dostlarım. Dostlarım normalde ne demiştik? İki tane yan, yan, yan yana dal varsak birini alacağız, biri kalacak demiştik. Ama bakın burada tam istisnasını yaptık, ikisini de bıraktık. Niçin ikisini de bıraktık? Çünkü dallarımızın bir tanesi kuvvetli, ikisi de kuvvetli olduğu için ikisini birden kesmemize gerek yok. Dal kuvvetli olduğu zaman kalabilir, istisnalar olabilir. Bu şekilde de istisna uyguluyoruz. Şimdi tekrardan özet geçecek olur isek, genel itibariyle ikinci gözden ya da üçüncü gözden kesme işlemini gerçekleştiriyoruz.
Buradaki bu kesme işleminde eğer ki kesmiş olduğumuz dalımız zayıf ise ikinci gözden kesiyoruz. Bir tık güçlü ise üçüncü gözden kesiyoruz. Ama eğer ki gayet sizlere videoda gösterdiğim gibi gayet güçlü ise beşinci gözden kadar, beşinci göze kadar, altıncı göze kadar, yani bir metre, bir buçuk metreye kadar uzunluk bırakabiliyoruz. Bu şekilde bu şekilde asmalarınızı evlerinizde kendiniz çok rahat bir şekilde budayabilirsiniz, işlem yapabilirsiniz. yüzde doksan asma modeli için geçerli olan yöntemi, metodu anlattım sizlere şu anda. Bunun dışında yan yana olan dallar eğer ki zayıfsa bir tanesini sıfırdan alıyoruz, tek dal kalıyor. Ama iki tane yan yana olan dalımız kuvvetli ise o zaman ikisini de bırakabiliyoruz. Bizim tercihimize kalmış, bizim yorumlamamıza kalmış. Şu anda kesme işlemlerimize devam ediyoruz. Evet dostlar, şu anda son aşamalara geldik. Asmamızın üzerinde kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bakın şu kesmiş olduğumuz geçen seneden kalan tırnak. Şu da geçen seneden kalan tırnak. Aynı şekilde bunları sıfır olacak şekilde alıyoruz. Tırnak bırakmıyoruz. Ardından yanından ikinci, üçüncü gözden kesme işlemini yaptık. Bakın bu şekilde kısaltma işlemlerini yapıyoruz asmamızda. Burada geçen seneden kalan bu şekilde yan tarafta tırnak olduğu zaman onu sıfır olacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi burada bizim asmamızda belli başlı çeşitler saydık sizlere. Bakın kökümüzün bir tanesi burada, diğeri şurada, diğer kökümüz başta. Şimdi böyle bir talfar yaptığınız zaman başına ayrı bir cins, ortasına ayrı bir cins, sonuna ayrı bir cins dikme işlemi yaparak çeşit çeşit üzümler elde edebilirsiniz. Bunlardan da bilginiz olmuş olsun. Şöyle kesmiş olduğumuz yerde tekrardan biraz özet geçmek istiyorum sizlere. Şimdi bakın şu dalımız gayet kuvvetli bir dal. O yüzden ne yapmışız? Bakın dalımız bu şekilde kuvvetli olduğu zaman birinci göz, şu tarafında ikinci gözümüz mevcut. Şurada üçüncü gözümüz mevcut. Burada dördüncü gözümüz mevcut. Toplam dört göz olacak şekilde buradan kesme işlemini yaptık. Ama şuradaki şu dalı görüyor musunuz? Zayıf bir dal. Bir göz ve iki göz. Toplamda iki göz olacak şekilde kesme işlemini yaptık. Şurada tırnak dediğimiz geçen yıldan kalan kısım vardı. Onu sıfırdan olacak şekilde kestik. Örnek şuraya geldik. Yine bakın iki göz olacak şekilde kestik. Evet dostlar, sizler de bu bizim asmamız gibi, bizim bu asmamız tahta üzerine kurulu olduğu için çürümeler meydana geldi tahtalarda. O yüzden kırılan bölgeler mevcut. Ama sizler de evlerinize çok rahat bir şekilde bu asmayı yapabilirsiniz. Asma, asmayı dikebilirsiniz. Burada sadece şunu söyleyebilirim sizlere. Çekirdeksiz cinsi hariç diğer tüm cins üzümlerde bu şekilde budama, budama işlemi yaptığınız zaman efsane olumlu bir sonuç elde edeceğinizi düşünüyorum. Hem kalite açısından, hem verim açısından, hem büyüklük açısından on numara üzümler elde edebilirsiniz. Bizim yapmış olduğumuz budama yöntemini sizlere ifade etmeye çalıştık, anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle unutmayalım.